Böyle hoş bir abilik yapan, kucaklayan diyeyim daha doğrusu. O işin sevimli tarafıyla öyle abiler vardı.
Yani tam şu anda olduğu gibiydi her şey.
Şu anda hemen hemen
Birebir örtüşüyor. <laughs>
arada şey kağıdı var. Üst üste koydu, evet aynısı diyelim.
Karbon kağıdı.
Ya arada sadece dolarlar değişti.
Evet.
Ama bu arada Galatasaray'ın da hakkını yemeyelim.
Rengi değişti.
Yani Efes Pilsen maçında ayakta alkışlanacak bir Galatasaray. İçeride ligde hakkını verelim. Yani bu kesin. Tamam, Avrupa'da siftahı yok diyelim ikinci turda. Ama içeride inanılmazı başardılar. Yani Efes gibi bir takımı yenmek ki bu sıkıntılarından sonra, bu kadar handikaptan sonra gelip de böylesine çok güçlü bir takımı yenmek ne olursa olsun yani inanılmaz bir başarı sayılır.
Ama konuşmuştuk.
Yani o gün bence Evren bak mesela gerçekten parladı diyelim. Yani Galatasaray takım olarak o gün patladı, Efes'i de katladı diyebiliriz. Hepsi takım olarak zaten yeteneklerini üst düzeye taşıdığı zaman bu dördü bir arada dediğimiz yabancıların ilave olacak Türk oyuncuların da katkısı Galatasaray'a çok farklı bir basketbol düzeni, daha iştahlı, daha istekli, daha yenildikleri zaman küme düşme kabusu yaşıyor. Yendiği zaman playoff hesapları başlıyor.
Ama yok, şu anda bence
Yani onlar da öyle bir durumda ki iki derede bir arada böyle şey gibi ama Galatasaray
küme düşme potasında değiller bana göre.
Ayhan Hoca'ya göre geçti galiba dereye, değil mi?
Bence şimdi ben tabii kalan maçları da hesaplıyorum. Kalan maçlara göre bana göre Galatasaray 9 maçta 6 galibiyet alma şansı var en az. Bana yani kağıt üzerinde diyelim. Hele hele bundan sonra Avrupa'da bittiği için onlar da tamamen lige konsantre olacak. 6 galibiyetle playoff'ı 8. sıradan girme şansı var. Öbür takımların galibiyetlerini de düşünerekten ben bir öyle bir hesap yaptım. Ben hala ki hatırlarsan sezon başında da cezası kaldırılmasa bile ligde kalacak demiştim. Şimdi de cezasının 5 puan geri geldi. Şimdi ben hala iddia ediyorum Galatasaray playoff'a girecek.
Siz dereleri kuruttunuz. Ceza deresi kurudu, oradan geçti. Avrupa defteri kurudu, oradan geçti. Bir işte lig deresi var, oradan da herhalde geçecek.
İşte yani dediği gibi geçen hafta hakikaten yani Efes Pilsen işte, Sayın Özerhun da bağlandığında zaten ben konuşmasından da anladım. Yani Galatasaray'dan çekiniyorlardı. Ve ben burada da söyledim, Galatasaray o maça sürpriz yapabilir dedim ki bana göre sürpriz değil. Çünkü o havayı biz de yaşadık zamanında. Yani Tofaş'ta o maçları yaşadık. Euroleague'den sonra gelip Türkiye Ligi'ne konsantrasyonun ne kadar zor olduğunu ki bir koç olarak ben bunu yine kabul etmiyorum. Yani Efes Pilsen gibi bir kadronun mutlaka o maçı 3 günde toparlanıp Kafalarda bu işi bitirmeleri lazımdı kafa olarak. Demek ki hazır olmamışlar. Ve Galatasaray'da ki maç esnasında öne geçtikten sonra iki kere yakalandılar. Şimdi bu tip maçlarda böyle takımlara karşı, yani Efes gibi takıma karşı bir 15 sayı 10 sayı öne geçtikten sonra tekrar yakalanıp tekrar bir hamle yapmak gerçekten çok zor iştir. Yani kolay bir şey değildir. Efes yakaladığı anda orada normalde bitirir işi diye düşünüyorsun ama Galatasaray bir daha direnç gösterdi.
Ki yani pota altında da öyle aman aman bir pivot falan yok.
Tabii.
Hepsi dış şutlara bağlı bir yaşayış. Yani onlara bağlı bir oyun düzeniyle ki yüzdeli, çok yüzdeli oynadılar.
Yüksek yüzdeyle oynadı, o yüzde devam etti. Evet. Yani o yüzde ikinci yarı düşebildi.
Yani yetenekleri doğrultusunda oyuna kendilerini verdikleri sürece çok farklı bir Galatasaray izliyoruz. Ben her zaman onu söylerdim. Ya bu tip Galatasaray takımı böylesine yenilmez armada olmuş köklü bir kulübün bir iki takviyeyle çok farklı. Şimdi burada Efes, Fener diyoruz mesela, zirvenin tepedeki iki takımı. Bu Galatasaray'da mesela böyle bir oyuncu, iki oyuncuyla mesela atıyorum Ersin olsaydı çok daha farklı olabilirdi.
Ya mesela bir de şöyle bir şey var. Galatasaray'ı gerçekten ben bu sene oynadığı Türkiye, özellikle Türkiye Ligi'nde oynadığı basketbolu çok beğeniyorum. Ama burada şimdi bir şeyi de hatırlatmak istiyorum. Yani tamam, gerçi Okan Çevik gerçekten çok yanlış bir olaya tevezzül etti diyelim. Tenezzül etti ve büyük bir ceza aldı ve kendisi antrenörlüğü de kariyeri de şu anda bitmiş görünüyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda tekrar basketbola döner. Şimdi şuraya geleceğim. Yani bu takımı Okan kurdu. Yani bu üç tane yabancıyı bence ilk alındığında bazı basketbol otoriteleri fazla şey yapmıyordu. Yani bu takım. Ama bu takımda bir şey var. Şöyle diyeyim ben sana. Mesela Rençik'i alıp, Jasaitis'i alıp başka takımlara versen, ayrı ayrı takımlara versen belki bu şekilde oynayamayabilirler. Şimdi bu üçünün birbiriyle oyunu mu? Wilkinson, Rençik, Washington ve Jasaitis'in beraber, şimdi bakın dikkat edin, son maçta diyoruz işte 4'ü 88 atıyor. Yani belki bu oyuncular ayrı ayrı takımlara gitseler bu bireysel performansı gösteremiyor. O yüzden bu takım kurmak hep işin yarısı deriz ya. Hatta bana göre %55'idir bir takımı kurmak. Bence Okan'ı buradan tebrik etmek lazım. Bence çok güzel bir takım kurdu.
Yani kuracağın takıma göre oyuncunu
Tabii.
Evet.
alacaksın.
Yani iyi bir takım kurdu. Yani diyorum ya, bu oyuncuların beraber olması, beraber oynamasını düşünüp organize etmek bence önemli bir şey. Bu anlamda Galatasaray ki Türk oyuncular da hep diyoruz, bir de Türk oyuncular devreye girse diyoruz. Yani Murat Kaya'nın,
Ya mesela şu anda Can bekleneni vermiyor.
değil mi? Murat Kaya bekleneni vermiyor.
Yani tabii
Yani orada bir işte
Caner zaman zaman, Evren işte Fatih.
Fatih Solak vermiyor. Yani Evren Büker bir tek burada bu oyuncuların içinde bana göre katkı yapıyor. Bir de onların devreye girdiğini düşünür biliyor musun? Yani Galatasaray inanın bak 8.
Zirve oyunu.
girerse <laughs> 8. girerse playoff'a, yani Fenerbahçe ve Efes Pilsen herhalde en fazla istemeyen onlardır Galatasaray'ın.